Ne oldu?
Gelin sizi çekeyim gitmeden de eğer balık tutarsam atayım sizi, olur mu?
Efendim?
Çekeyim sizi, balık tutarsam atayım YouTube'a, olur mu?
Tamam. Olur abi.
Evet.
<laughs> Beni niye çekiyorsun?
<laughs> Dur şöyle çekelim. Evet arkadaşlar, bugün Göcek'teyiz. Ee, bakalım balık avı yapacağız. Güzel bir av çıkarsa e, bu videoyu paylaşmış oluruz. Burada da Göcek'in efsane avcıları var. Ee, geldiğimde bu arkadaşlarla karşılaştım. Mera bilgisini onlardan aldım. Onlar doğrultusunda bakalım e, denemelerimizi yapacağız. İnşallah tutarız değil mi gençler?
İnşallah abi.
Evet, hepimize rast gelsin diyelim.
Rast gelsin abi.
Görüşürüz, hadi bakalım. Atmaya devam.
Ama barbun rengi var bende. Kaç? yirmi dört gram mı ne?
Onu at.
Şimdi şey Willy atacağım. Anne Willy'si ya. Willy değil. Başka bir şey yaptım. Neydi? Fujin, Fujin.
He, Fuji. Flux mı atacaksın?
Fujin Willy.
Ne at?
Efendim?
Flux mı? Büyük boy mu atacaksın?
Yo, büyük boy değil.
Ecem aldı bir tanelik atıştı.
Göstereyim.
Ha orada. Tamam. Ha?
Aa, levrek geldi altı, arkasından, gördün mü?
Geliyor zaten. Evet.
Aa, o zaman silikon atayım ben ya.
Abi silikon çok değerli.
Almıyor mu? Allah Allah.
Kesinlikle.
Ya gele gele küçücük bir şey geldi ya.
Dur bakayım.
Allah olsun ya.
Yavaş sarayım. Ne ya bu?
İkili.
O! O!
Takip oldu.
Hadi be.
Ne? Levrek mi?
Levrek.
İspirina, ispirina.
O zaman zigi atma vakti kardeşim. İspirnaysa. Bak şimdi ispirnaların içinden geçeceğim. İzle.
Gelme şansı yok onun. Ben kaç kere
Geri indi. Sonra çektim geldi. Ne yapayım?
Aynen öyle. Ama almam ki Egemen. Adam büyüsün. He?
Aldım. Bak ispirna.
Aha.
İspirna.
Evet arkadaşlar. Hanfish zıpırla ispirnayı kaptık. Tam bir ispirna katili Hanfish zıpır.
Adam dedi Bir nana içinden geçeceğim dedi.
Süleyman abi
Varsa bundan atın bak.
İsmin ne? Evet.
Tamam.
Rastgele.
Lan kedi. Kanka kedi sende. <laughs>
Aa, abi vibrasyon koptu ya. Aa, neden koptu bir anlayamadım daha.
Çok hızlı attın.
Atarken mi koptu?
Hmm.
Süleyman abi alıyordu.
Aldım.
aldın mı?
Hı hı.
Ne aldın?
İspirna.
Abi sen ne kadar ballısın.
Geliyor geliyor. Ballı değil adam işte gibi.
Sahte ya, sahte önemli.
Aa gelmemiş. Aa gelmiş.
Kaldırırken düşebilir.
Ha sahte bu.
Aa.
E ben de sahte atayım Süleyman abi bir iki.
Evet, Hanfi sıfır. Yine ispirna.
Bak gelmeye başladı. Yine bekliyorum.
Mustafa. Kanka getir istiyorsan ben omzuma takayım onu ya.
Kedi gitti kanka.
He? Adamsın.
Bir daha gelmez. Geri kaybettim zaten gidene kadar.
Ha, aldım.
Aldı mı? Oha aldı.
Aldı. Yok be, ispirna yine.
Boyutu.
Kaçtı mı acaba?
Yok yok kaçmamış.
Kafa atmıyor.
Egemen bak.
Ha, atıyor.
Nerede bu?
Küçük zaten ya. Bak geldi. Kaldırırken düşebilir. Düşmedi.
Ya şimdi
Allah düştü.
Aa bu çok küçük.
Oha geliyordu.
Atalım bunu.
<laughs> Dur. Zaten bunlar küçük oluyor ki ispirna bak.
Oo Süleyman elinde balık vardı
Baraküda değil bu.
Oğlum bu ısırır seni, can yakar.
vallahi diyorum.
Bunlar ispirna diye geçiyor.
Bak Süleyman bak akşam böyle.
Hamfi sıfır.
Diyorsun bunu. Bak Süleyman abi çekerken böyle.
Ben şu an hemen al numarayı.
Bu levrekte kullanılıyor mu?
Abi şunu atıyorum abi.
Ya gelir gelmez diye bir şey yok.
İsmi aynen şey değil mi? Zebra.
Aynen karides denge.
Abi bunlar ne kadar sizin orada?
Aynen.
Bilmiyorum ki yani.
Sevgilim, iyiyim dedin hep yordun kendini kim bilir. Seni nasıl üzdüler hiç bahsetmedi gözlerin. Çok ağlamış çaktırmıyor belli servetin. Canımı yolda buldum sana verdim dert değil. Bilmediğin şeyler var inan hiç dert değil. Gözünün önündeydim beni gör diye bekledim.